Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Ama biraz hastayım, kusura bakmayın. Sesim inanılmaz kısık geliyor. İdare edin artık. Yapacak bir şey. Oğlum sese bak lan. <laughs> 5 <laughs> Sesim çok komik ya. Neyse. Gören sancak var ya, 40 yıldır sigara içiyorum ha. Her neyse. <coughs> Ayarlar bu şekilde. 5 dakika dünya klası. Bayağıdır da oynamıyorum. İnşallah tokatlanmayız. Neyse bakacağız. Kadromuz bu şekil. Ben oyuncuların yarısını unuttum bile. Ama olsun. Aa.
When it's your 100th game in charge, you're entitled to be excited. But the statistic that really matters is the result on EA TV.
Oha. 100 maç yapmışız da kulüpte.
Well, there's been plenty of torpedoing of the opposition by the Yellow Submarine, as the home side are known, here at the Estadio de la Ceramica.
Hadi bakalım.
I'm Derek Ray in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal and West Ham midfield player Stuart Robson.
Uf. Dur bakayım, iyi oynayabiliyor muyuz anlayacağız şimdi.
We're focusing on, technically speaking, one of the best leagues in the world. I'm talking, of course, about La Liga. It's Villarreal up against Wolves. It should be! And throwing himself at the ball.
Yani fena değilim. Çok da kötü oynamıyorum, yalan değil. Ha, daha iyi oynayabilirim ama çok da kötü de değil yani. Hani bayağıdır oynamıyorum çünkü. Mesela şuradan bir gol atabilir miyim?
And here's a look at the starting 11 for Villarreal.
Yok.
Boubacar Kamara starts alongside Lucas Torreira in central midfield. And the idea is to have just the one striker up there trying to pose problems for the opposition.
Bir şey çok merak ettim, bir dakika.
A chance to whip it in.
Ana bir dursanıza. Eski tip savunma yapmıyor lan. Bir dakika. Bu olmadı. Yakışmadı. Lütfen. Böyle bir şey kabul edemem. Sen bir de bana şey göster. <coughs> Tamam, buradaki ayarlarda sıkıntı yok. Tamam, eski tip savunma devam abicim.
Kamara. And a fine stop.
Bayağıdır oynamıyorum ama lige iyi başladığımızı hatırlıyordum. Üst lige çıktık zaten. La Liga'dayız.
Short corner taken.
Ronaldo bu sezon sonu emekli oluyor. Goat.
E abi.
Oh, wonderful goalkeeping.
Aynen. Aynen.
Well, you have to say, from that sort of distance, that's a wonderful save.
Ya RDR oynamak istiyorum da hastayım diye de çok kurcalamak istemiyorum biliyor musunuz?
Well, it is a significant milestone for the manager.
Uf.
He brings up a century of matches in charge of the club, Stuart.
Well, he deserves a lot of credit, doesn't he? They play good football, they're well-structured, and in the main, very effective. Let's hope he carries on for another 100 games.
Crossing possibilities. Excellent defending.
Oyunu açacaktım da bayağı kötü oynadım biliyor musunuz?
Torreira. Evanilson. Oh, what an opportunity. Well, the keeper was called upon and delivered.
Hiçbir şey yok.
Well, he's so good in those 1v1 moments, and he's proved it yet again.
Çok temiz kaydım var ya.
It's a short one.
Tam değdim bilmiyorum da efsane bir müdahaleydi yani.
He read the situation defensively and did his job.
Allah belanı. Tam bir şey yok. Bas. Ronaldo bas.
Saavedra. Here's Ronaldo.
Hadi geçmiş olsun.
He has the measure of his man, and it's fallen for Ronaldo.
Uy. Uy. Ya Goat ya.
In it goes! The goal for 1-0, and that changes the dynamic.
Goat ya. Sü. <laughs> Yarın da izinliyiz vallahi.
Well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, but he's still got so much work to do.
Kafa rahat.
Just look at the strength he shows to hold off the defender and still get his shot away. That's a really good finish.
Yeremy.
Ulan.
Diogo Dalot on the ball, and scope for them to produce something exciting.
Ay yok artık.
So Maximin the goal!
Ay yok artık. Gerçekten.
End game, and they weren't behind for long.
Oğlum Messi nerede ya?
So business once more on the back of that very important equaliser.
Yukarıdaymış.
1-1. Top class defending.
Tıklatacağım ben. Siz rahat olun. Bir tane daha atacağız şimdi. Uf.
And Ronaldo prepared to fire. And he's clear his lines. Lionel Messi.
Yapma işte.
And the ball back with Villarreal.
Atacağım ki kafaya taktım.
Poor attempt at a pass.
Sıkıntı.
Cortez. This looks promising. Ronaldo. My goodness, that save. Fully stretched he was. One for his own highlights.
Vallahi şansa kurtarıyor ya.
Can they forge ahead from this corner kick?
Hadi bunu da.
Let's see.
Aa, bunu da kurtardı.
Oh, fantastic effort.
Oha.
He made great contact, but the keeper more than equal to it.
Messi al.
And a long way out here.
Yok abi yok.
Well, the keeper did his job.
Sıkıntı var.
Didn't really have to work hard, in all honesty.
Oyunda sıkıntı var.
Yeremy.
Struggling to keep the ball.
Üf. Güzel çıkıyoruz.
Gonçalves.
Onu yapma işte.
Well, far from the ideal pass, you've got to say. Cristiano Ronaldo. Lovely work to get past his man.
Abi o pas nasıl bana düşmüyor ya?
No surprise there. It's been all Wolves over the last 15 minutes.
Vallahi oyun sıkıntılı abi.
You sense it's inevitable the goal will come. It'll be certainly no less than they deserve. They just need to be a bit more clinical in that final third now.
Yes, it's going to plan, and they might be able to carve out another chance. And with that, the attack fizzles out.
Abi ne yapayım, içeride Ronaldo yok ki.
And the counter looks on here, options available. But they dealt with the threat posed.
Biz bir şey değil mi? Kaşınıyoruz ha. Yemin ediyorum kaşınıyoruz ha.
Konsa. Evanilson. And he takes on the shot. And the keeper making sure there were no scraps for them to feed on.
Messi.
Not a huge chunk of added time.
Ya Messi'sin oğlum.
1 minute.
Messi'sin ya.
It's looking promising.
Aynen aga. Messi, yemin ediyorum Messi. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi iki oyuncusundan birinin attığı pasa bak.
And time is up as far as the first.
Ya yok abi yok. Vallahi bu oyunda sıkıntı var. Yanlış ayarlara girdim.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Bir şeyler deneyeceğim. Baba nasıl basıyorlar? Ya aynen.
And a good challenge to bring that attack to an end. Still level here, but the pressure escalating.
Baba nasıl o kadar boşluk veriyorsunuz Allah aşkına ya.
And fired against the crossbar.
Yapmayın oğlum.
A good pressure high up the pitch. Still trying to make something happen. Well, he made that interception look routine.
Çık hemen çık.
In truth, it wasn't.
Well, they won't come closer than that, but they are creating chances and surely a goal is coming.
Well, they have to have that sense of self-belief. It could happen for them. Unable to keep the ball that time.
Abi Messi.
Well, we wondered if this deal was going to be done. In fact, it has now been done, Stuart.
Aga yok.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two.
Oh, sorry, Stuart, look at this. Well, the post got in the way.
Vallahi Messi bitmiş gibi.
Good bit of pressing. Torreira. Spot on with that tackle.
This looks interesting. Oh, to take the lead. Oh, he's given it. Penalty and an opportunity now for them to jump in front.
Penaltı. Ulan nerede ne yaptım lan?
And the referee will take his name as well.
Bak gece gece bağırttım.
Yeah, it was a poor challenge, and the referee is absolutely right to take his name.
Tövbe.
And a timely penalty save.
Yat aşağıya.
And this situation could be dangerous. Must score. Well, that's how to hit them. Not quite accurate enough, though.
Böyle tutarım işte penaltıyı.
And into the last 30 minutes now. Well, that's a well-timed pass. Can they keep it out?
Well, they might be piling on the pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
Açıyorum oyunu abi, açıyorum.
Well, now they've got to concentrate on keeping the door locked. Not slightly off target, and that'll be a throw-in.
Adamın fiziği var oğlum, ne yapabilirim ya?
Well, they might be onto something. Well, we really have to call that a squandered opportunity, Stuart.
Yok.
Well, what a waste that is.
Atacağım, atamıyorum ya vallahi.
It's far too easy for the keeper. He should have made him work harder there.
Well, this is the home of live football, EA TV, and we have more live La Liga action for you to look forward to. It's Villarreal against Real Sociedad.
I like the look of that game. The atmosphere is always good inside that stadium, and two very good teams.
Aşağısı boş.
Saavedra. Still on level terms, moving the ball nicely. Can he put them in front? And that is defending of the highest order.
Benden çıkmadı.
Out of play it goes. He was under a bit of pressure.
Ya oyun bir bak işine ya vallahi.
Not giving him a moment's peace.
Ay.
Torreira. Lucas Torreira now. Aidu has it. The outcome is a goal kick here.
Vay, olumlu tezahüratlar başladı.
And into the last 15 minutes of action.
Uf.
Room to roam on the wing.
Ama basamam.
Options in the middle. Well, goal kick, just as it was looking promising. And they're making a change.
Biraz çocukları da alayım oynasınlar ya.
Torreira. More live football to come. A little note about a future game with us here on EA TV.
I'm really looking forward to that. Two entertaining teams.
Oh, sorry, Stuart, look at this.
Abi vallahi saçmalık.
At this stage of the game, be decisive.
Yani kaç maçtır, kaç dakikadır benim hakkım olan maçın gittiği yere bak.
Supporters. Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Kaç dakikadır var ya adamlarla ben oynuyorum. Şimdi birden Prime Barcelona oldu herifler ama.
Very quick thinking there. We might very well have late excitement here. 5 minutes to go, and just one goal between them. Ronaldo!
Ya
And that came off the defender, so it'll be a corner. Substitution time it is here. Oh, that's a penalty.
penaltı.
The referee didn't hesitate. And are they going to be able to hang on to their lead?
Yani Messi beni yanlış anlama da.
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Well, he's made a genuine...
Ya siktir git ya.
That might be penalty saved.
Vallahi tövbe estağfurullah ya Rabbim ya.
Well, the corner it is, and they know they've got to be opportunistic at this stage of the game. A sloppy pass. Saint-Maximin. Got the pass he had in mind. Oh, terrific pass. And now waiting to pounce.
Ya abi yok ya vallahi yok. Yani sen git tamam mı? 90 dakika boyunca rakibine neredeyse adam gibi pas yaptırma. Son dakika attığı gollere bak. Aa ben Romanya'yı mı yönetiyorum lan? Oğlum siz de bana hep kaleci getirmişsiniz. Neyse tam bu olur. Acaba ben kaleci mi istedim ki? Videoyu da hatırlamıyorum ki. Aga ben milli takımdan çekileyim ya vallahi.
Abi tam bizim altyapıda zaten şey varmış ki. İki tane kaleci varmış ki. Bu olabilir. Oğlum ya şu kalecileri hep vermiyorlar bana, delireceğim ya. Oğlum ben kaleci istemişim lan. Ana ulan 1 milyonluk kaleci görmüştüm yemin ediyorum. Tam da kale yeter lan, ne kadar kale alacağız. Altyapıya aldığım çocuklar şu an ne yapıyor? 67-89 dediği Gallo denilen çocuk. Oğlum yok ya. Serbest bırak. Uuu, sağ kanatı iyi vermiş lan. Ama çok çok yatırım lazım bu takıma ya. Iago Maresca mı? Bir dakika geleceğim şimdi. Potansiyeller beni kesmedi abi. Maresca kimdi ben unuttum ya. Takıma benim iyice çalışmam lazım yine. Hadi. Ha gerçi ödesinler oğlum, ne olacak zaten 27 yaşındaymış adam. Yenisini ayarlarız. Şerefsizler aldı adamı şakası yani. Hmm. Polonya olur bu arada.
Oğlum defansımı alırlar dur. Milli takıma ara vereyim dedim de. Şş, olur olur. Polonya olur. Hadi bakalım. Umarım bu maçı alırız. Abi ben rahat oynamak istiyorum ya.
The pre-match talk centres on Ronaldo. He scored 4 in his last 3. What will he produce today? Well, just the sort of weather the fans were hoping for this evening.
Vallahi yani böyle atıp geçmek istiyorum hemen.
It's absolutely ideal. My name is Derek Ray, positioned here on the commentary gantry.
Yalnız formalar çok karışıyor da neyse.
And sitting next to me, ready to give you all the analysis, is Stuart Robson. And the focus is on one of the finest leagues in world football, La Liga.
Abi formalar çok karışıyor. Direkt sonuca geç. Yes. Tamam abi, bu videoyu bitirelim yoksa ben sinir krizi geçireceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.